dört çeşit yemek kırk beş lira.
Yemekler çok lezzetliydi. Öğrenciler için de çok güzel oldu bu fiyat performansı olarak da.
Beslenme ihtiyacını karşılamakta zorlanan öğrenciler faydalansın diye dört çeşit yemek kırk beş liradan satılıyor.
Ben hastaneye gelmiştim. Öğleden sonraya kaldım. Evet. Tam böyle nerede karnımı doyurayım dolaşırken en uygun fiyat burayı buldum.
Hayat pahalılığı yeterli ve dengeli beslenmesini zorlaştırıyor dar gelirlilerin ve özellikle öğrencilerin. Onlar faydalansın diye Türkiye'nin pek çok noktasında kent lokantaları açılıyor. İzmir, Buca'da olduğu gibi.
Buradaki menünün tatmin edicisi çok olması, fiyatın uygun olması biz emekliler için gayet güzel olmuş.
Çorba, etli ana yemek, makarna veya pilav, salata, tatlı, ekmek ve sudan oluşan bu menü dar gelirliler için doksan liradan satılıyor. Aynı menü öğrenciler için daha uygun fiyattan kırk beş liradan.
Şu anda memnunuz, inşallah kaliteyi bozmazlar. Böyle devam eder.
Öğrencilerin düşük ücretlerle sağlıklı gıdaya ulaşabilmesi için kar amacı gütmeden satış yapılan belediye lokantasına öğrencilerin ve dar gelirlinin ilgisi de her geçen gün artıyor.
Burada şimdi karnımı doyuracağım, bir de hastaneye gideceğim.